Merhabalar sevgili yavrular. Dün yazım kurallarına başlamıştık. Yazım kurallarından devam edeceğiz. Yazım kurallarından büyük harflerin kullanıldığı yerler ile başlamıştık. Ee, o konu anlatımımızda bazı eksiklik olan yerler vardı. Önce bunlara bir değinelim, sonra devam edeceğiz. Ee, demiştik ki özel adlar büyük harfle başlar. Kişi adlarından önce veya sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar demiştik. Evet. Ee, mesela Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk demiştik. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca demiştik. Ee, bunun B kısmı önemli. Akrabalık adı olup lakap veya ünvan olarak kullanılan kelimeler büyük harfle başlar. Mesela Baba Gündüz. Baba bir akrabalık adıdır fakat Baba Gündüz e, bir insanın lakabı olduğu için büyük harfle başlar. Dayı Kemal aynı şekilde burada da lakap olmuş. Nene Hatun aynı şekilde burada da lakap olmuş. Fakat akrabalık bildirmezse, burası da önemli, küçük harfle başlar. Ayşe teyzemin keki çok güzel. Ayşe teyzemin derken T'si akrabalık bildiriyor. Belli ki annesinin kardeşi veyahut akrabaları. O yüzden e, Ayşe teyzemin T'si küçük harfle başlar. Bahsetmediğimiz bir şey de şuydu. Cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya ünvan sözcükleri büyük harfle başlar. Uzak doğudan gelen heyeti vali dün kabul etti. Buradaki vali ifadesi bir makam olduğu için büyük harfle yazılır. Söylemiştim dersimizde, okulumuzu Kaymakam Bey ziyaret etti derken kaymakamın K'si de büyük harfle başlar. Aynı zamanda saygı bildiren sözler ve hitaplar büyük harfle başlar. Sayın Bakanım, sevgili kardeşim, aziz dostum gibi. Devam ediyoruz. Sekizler için önemli sayılır. Ayrıntı çıkacağını zannetmiyorum ama söyleyebiliriz. Düşünce, hayat tarzı, politika ve benzeri anlamlar bildirdiğinde Doğu ve Batı sözlerinin ilk harfleri büyük yazılır. Batı medeniyeti, Doğu mistisizmi, Doğu uygarlığı, Batı uygarlığı gibi. Burada cümlenin neresinde kullanılırsa kullanılsın, hayat tarzı, düşünce anlamında kullanılıyorsa burada Batı, Doğu sözcükleri büyük harfle kullanılır. Şu önemli, beşler ve sekizler için önemli. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı çok soruyor. Yön sözcükleri özel ismin önüne gelirse büyük, ardına gelirse küçük harfle yazılır. Yön sözcüklerimiz neydi bizim? Doğu, batı, güney, kuzey. Evet, bir de bunların kuzey doğu, güney batı gibi farklı türevleri vardı. Evet, bakalım o halde Anadolu özel isim.
Doğu Anadolu'nun önüne gelmiş mi? Gelmiş. O yüzden Doğu sözcüğü burada büyük yazılmalı. Ya da şuraya bakacağız. Kuzey Afrika. Kuzey Afrika derken Afrika özel isim, Kuzey yön sözcüğü Afrika özel isminin önüne geldiği için büyük harfle yazılır. Ama burada küçük yazılması durumları gösterildi. Anadolu'nun doğusu, Afrika'nın kuzeyi. Anadolu özel isim, Anadolu'dan sonra gelmiş yön sözcüğü, o halde küçük harfle yazılacak, doğusu gibi. Dün söylememiştik, bugün ekleyelim. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Mesela bakalım: Dolmabahçe Sarayı, İshak Paşa Sarayı, Çankaya Köşkü, Horozlu Han, Alanya Kalesi, Galata Köprüsü. Burada gördüğünüz üzere yapı adlarının her harf, ilk kelimesinin her ilk harfi, her kelimesinin ilk harfi düzeltiyorum, büyük harfle yazılmıştır. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bunu biliyorsunuz zaten. Söylemiştik, tekrar edelim. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar. Safahat, Kendi Gök Kubbemiz, Anadolu Notları, Sinekli Bakkal gibi. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve benzeri sözler büyük harfle başlamaz. Milliyet Gazetesi, Türk Dili Dergisi gibi. Sadece bir istisnamız vardı. Büyük yazılan resmi gazete idi. Ulusal ve dini bayram adları büyük harfle başlar. Cumhuriyet Bayramı, Kurban Bayramı, önümüzde Ramazan Bayramı olacak inşallah. İki bayram yaparız inşallah. Şu sekizler için önemli yirmi birinci madde. Yer, millet, kişi adıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Antep fıstığı, Brüksel lahanası, Frenk gömleği, Hindistan cevizi, Van kedisi. Burada Antep, Brüksel, Frenk, Hindistan, Van, e, yer, millet adıyla oluşturulmuş birleşik kelimelerin ilk kelimesi. Fakat ikinci kelimeler fıstık, lahana, gömlek, ceviz, kedi ifadeleri küçük harfle yazılacak diyor burada kuralımız bize. Kısaltmalarda büyük harf kullanılır. T R T, T S E, TÜBİTAK gibi. Sadece bir dikkatimiz vardı. Nokta Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltmasında kullanılıyordu. T C D. Evet, kesme işaretiyle devam edelim. Aynı zamanda noktalama işaretinin bir kuralıdır.
Dikkat etmemizde yarar var. Sorular çıkabiliyor. Özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Çekim eki neydi? Öncelikle ona bakalım. Çekim eki kelimeye eklendiğinde, köke eklendiğinde anlamı değiştirmeyen sözcük e, eklerdi. Mesela Kayseriye. Buradaki y ifadesi çekim ekidir. Kayseri özel isimdir. Kayseri hala aynı Kayseri olduğu için buradaki y eki kesme işaretiyle ayrılır. Ya da Ahmet'in. Ahmet'in derken Ahmet aynı Ahmet, anlam değişmiyor. O halde çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır dedik. Özel isme gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu üstteki maddenin zıttı. Kayserili. Kayseri bir yer adı iken Kayserili bir insana verilen isim olmuş. Dolayısıyla anlam değişmiş. O zaman buradaki li eki kesme işaretiyle ayrılmaz diyoruz. Devam ediyoruz. Kısaltmalara gelen ekler ayrılır. D S İ'li işçiler geldi. Buradaki D S İ devlet su işlerinin kısaltması olduğu için buradaki D S İ'li kesme işaretiyle ayrılır diyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sayılara gelen ekler benzeşme kuralına göre, yani Fıstıkçı Şahap'tan sonra P Ç T K gelir kuralına göre ayrılır. yirmi beşten düzeltiyorum. Şaşırdık biraz. iki bin beşten sonra doğanlar gelsin. iki bin beş Fıstıkçı Şahap'tan Ş ile bitmiş. Dolayısıyla ondan sonra gelen ekler P Ç T K olarak gelir. iki bin beşten değil yani. sekizinci kişi sırada mı? Evet, bakıyoruz Fıstıkçı Şahap'tan biriyle bitmemiş sekiz. Yumuşak ünsüz. Dolayısıyla buradaki inci sıra sayı sıfatı kullanılmış. Bu noktayla da kullanılabilir. Derslerimizden hatırlarsınız. sekiz nokta desek de sekizinci olur. Ama hem nokta hem kesme işareti hem inci olmaz. Bazı ses düşmeleri kesme işaretiyle gösterilir. Karacaoğlan der ki. Burada Karacaoğlan aslında bir e, on dokuzuncu yüzyıl edebiyat şahsiyetlerinden biridir. Karacaoğlan'dır aslında. Oradaki hece veznine uydurmak için Karacaoğlan şeklinde gösterilir. Ler eki de hiçbir zaman ayrılmaz. Ahmetler buraya geliyormuş. Buradakiler ayrılmaz diyoruz.